Herkese selam arkadaşlar, ben Aizey Tuna. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlere C S ikide bilgisayarınızın performansını nasıl arttırabileceğinizi, kaliteyi bozmadan maksimum F P S'i nasıl alabileceğinizi öğreteceğim. Öncelikle şu konuya değinmek istiyorum. Bilgisayarınızın eğer ki ekipmanları yetersizse, donanımsal olarak arka planda kalıyorsanız buna yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Mevcut sisteminizde olabildiğince performans almaya çalışacağız bugün. Herhangi bir ekstra uygulama yüklemeyeceğiz. Herhangi bir yazılım olmayacak. Sadece Windows'un ekran kartı ayarlarının ve oyun içi ayarlarının bilgilendirmesini yapacağım sizlere. Eğer ki video sizin için yararlı olursa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu yorumlamayı unutmayın. Öncelikle Windows ayarlarından başlayalım. Bilgisayarımıza giriyoruz. Buradan sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Gelişmiş sistem ayarlarından gelişmişe geliyoruz. Ayarlar deyip buradan en iyi performans için ayarlaya tıklıyoruz. Bunu yaptıktan sonra başlata güç seçenekleri yazıyoruz. Buradan güç planını yüksek performans olarak ayarlıyoruz. Sonrasında yine başlata grafik ayarları diyoruz. Donanım hızlandırmalı G P U zamanlamasını açıyoruz arkadaşlar. Buradan grafik performansı tercihi var. Burada sizde C S iki büyük ihtimal tikli değildir. Burayı C S ikiye eklemek için göz at kısmına geliyoruz. C S iki sizde neredeyse, benim bilgisayarımda C'de. Buradan program files, program dosyaları, Steam, Steam Apps, Common, Counter Strike, Game, Bin, Win altmış dört, buradan C S ikiyi seçiyoruz. Sonra yüksek performansa tıklıyoruz. Burayı da yaptıktan sonra gene başlata gelip buraya e, oyun modu ayarları var. Bu sizde açıktır. Bu oyun modunun açık olması bizim işimize yaramıyor. Bunun için ondan dolayı bunu kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz. Sonrasında Windows'ta yapacağımız ayarlar bu şekilde. Masa üstüne sağ tıklayıp Nvidia denetim masasına geliyoruz. Geldikten sonra buradan görüntü ayarlarını ön ayarlar yap kısmını seçip benim tercihlerimi kullanılan performans seçiyoruz. Sonra uygula diyoruz. Sonra üç D ayarlarına geliyoruz. üç D ayarlarında doku süzme kaliteyi yüksek performans yapıyoruz. Güç yönetim modunu maksimum performans tercih yapıyoruz. OpenGL ile görüntü oluşturma G P U'sunu da Nvidia GeForce R T X dört bin altmış, yani sizin ekran kartınız neyse onu seçiyorsunuz arkadaşlar.
Nvidia denetim masasında yapacağımız bu kadardı. Şimdi de buradan başlatma seçeneklerine gelelim. Özellikler dediğimiz zaman genelde zaten başlatma seçenekleri var. High komutu işlemci oyuna öncelik veriyor. Bunu yazıyoruz. Freq iki yüz seksen benim monitörümün herzi iki yüz seksen olduğu için siz yüz kırk dört ise eğer ki monitörünüzün herzi ya da üç yüz altmış ise bunu ona göre değiştirirsiniz. Threads altı. Bunun, bu da işlemci çekirdeğiniz arkadaşlar. İşlemciniz kaç çekirdekse bu altı kısmını onu yazıyorsunuz. Bunun içinde görev yöneticisi, performans, C P U kısmına geldiğiniz zaman çekirdekler kısmında bunu görebilirsiniz. Sizinki kaçsa bunu oraya yazıyorsunuz. F P S Max sıfır, bu da limiti kaldırıyor. E, Violence Blood da oyun içerisindeki kan efektlerini kaldırıyor. Bunların hepsi bizim için artı arkadaşlar. Masa üstünde yapacağımız şeyler bu kadardı. Şimdi oyun ayarlarına yardımcı olalım. Evet, şimdi geldik oyun ayarlarına arkadaşlar. Buradan ayarlar kısmına geliyoruz. Burada kendi tercihlerinizi kullanabilirsiniz. Nasıl bir alışkanlığınız varsa bunu ona göre ayarlarsınız. Ben normalde dört üç bin iki yüz seksene bin yirmi dört oynuyorum. Ee, şu an videoda olduğum için on altıya dokuza çektim. Burada şöyle bir dipnot geçmek istiyorum arkadaşlar. Şu an size vereceğim ayarlar performansınızı olabildiğince arttıracak, olabildiğince kaliteyi düşürmemeye çalışacağız. Eğer ki kalite benim umurumda değil, ben F P S'im yüksek olsun, on beş, yirmi, otuz F P S daha fazla alayım diyorsanız bütün ayarları buradan en kötüsünü seçebilirsiniz. Ama ben hem kaliteden ödün vermeyeyim hem de performans olarak iyi olsun diyorsanız bu gösterdiğim ayarları yapmanızı istiyorum sizden. Kontrast artır devre dışı. Bir dipnot daha geçmek istiyorum. Bu ayarların hepsini arkadaşlar ben tek tek deneyerek yaptım. Yani, ee, olabildiğince dediğim gibi kaliteden ödün vermemeye çalıştım. Olabildiğince yüksek performans almaya çalıştım. Çünkü F P S'i ben de önem veren bir insanım. Ayarlara geldiğimiz zaman kontrast artır devre dışı, dikey eşitleme devre dışı, refleks düşük gecikme, eğer ki ekran kartınız destekliyorsa bunu etkin yapabilirsiniz ya da etkinleştirdi yükseltildi yapabilirsiniz. Çok bir farkı olmuyor. Keskinliği yumuşatma modu dört x, evrensel gölge kalitesi düşük, dinamik gölgeler tümü, model doku detayı düşük, eş yönsüz süzme on altı x. Bunun on altı x ile iki doğrusal süzme arasında çok bir F P S farkı yok. iki üç ya da beş F P S farkı var. Ama on altı x yapmanız sizin için daha iyi olur. Burada da, e, keskinliği yumuşatma modunda eğer ki yok yaparsanız nesnelerin etrafı çok böyle pikselli gözükür. Ha ben derseniz ki beş F P S'im benim gitsin, daha güzel bir görüntüyü alayım. Bunun için dört x yapabilirsiniz.
Shader detayı düşük, parçacık detayı orta, çevre emilimi devre dışı, bu çok etki ediyor, bunu devre dışı yapın. Yüksek dinamik aralık performans, Fidelity F X, bu da en yüksek kalite devre dışı. Ayarları bu şekilde yaptığınız zaman hem görüntünüz güzel olur hem de bilgisayarınız olabildiğince performanslı bir şekilde çalışır. Oyun içerisindeki ayarlarımız da bu kadardı. Eğer ki video size yardımcı olduysa beğenmeyi unutmayın. Attığınız headshot olsun. İyi günler dilerim.